Oo, çok güzel burası, çok güzel.
Mükemmel, mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Ee,
Tam şey, yayla havası.
yok. Aa, aa, aa.
Yok böyle bir güzellik. Hemen karşımız nar ağaçları, nar tarlası. Ve üst tarafı çamlık, ormanlık bir dağ. Hemen yanı başımızda seralar ve akan bir suyumuz var. Gerçekten müthiş. Buz gibi havası var buranın şu anda. Ağaçlar gökdelen gibi, sanki gökleri delecek gibi yüksek. Akan çayımızın içinde küçük küçük balıklar var. Tabii aşağıda bakınca görünüyor. Şurada biraz yüksek olduğu için görünmüyor ama balıklarımız var içinde hemen.
Nasıl çalışmıyor?
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.